Efendim Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Rıfat Tınç stüdyomuzda ve tam da bu bahsettiğimiz konuları konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Yapay zeka ile daha iyi olacak mıyız yoksa bizi kötü yapay zekalı günler mi bekliyor? Hep yakındığımız özellikle e, nepotizm, kayırmacılık, akrabacılık, ağam paşamcılık derken insanlar niye düzelmiyor derken bir de yapay zeka mı ayrımcılık yapacak? Bir de onunla mı uğraşacağız hocam, ne diyorsunuz?
E, yapacak tabii. Yapay zeka da sorunlar çıkaracak. Her teknolojik ürün sorunlar çıkarıyor. Onlar da sorunlar çıkaracak. Ayrımcılık yapacaklar. Yaptılar da. Çok iki bin on yediden beri e, kullanılıyor Amerika'da ve burada sorunlar çıkardı. Amazon davası oldu mesela. E, işe alımlarda yapay zekanın daha çok erkek e, özgeçmişleri seçmesi, kadın özgeçmişlerini e, ayırması e, sorun yarattı ve dava konusu oldu. Dolayısıyla olacak, daha da olacaktır.
E, sonuçta insandan ilham alıyor. Biz yaptık. Sonuçlarını, faturalarını da biz ödeyeceğiz değil mi? Bir de bu erkek kadın meselesinde de evet oraya özellikle geleceğim ama önce hiç bilmeyen için, yani çünkü sonuçta biz daha yapay zeka ile yaşamaya tam adapte olabilmiş bir millet değiliz. Aslında dünyada da böyle. E, dolayısıyla şöyle bir yapay zekayı anlatalım önce. Yapay zeka çok uzun yıllara sari çalışmaları olan ama insanlığa sunulması tıpkı doksanlarda internetin bize sunulmasından çok önce başlaması gibi. Yapay zekayı bir anlatalım. Nasıl bir çalışma bu?
Yapay zeka kendi kendini geliştirebilen bir e, teknoloji ürünü. Kendi kendi ona verdiğimiz sorularla, ona sorduğumuz sorularla aslında onu geliştiriyoruz. Çünkü bizim verdiğimiz sorularla giderek başka e, bilgiler getir, e, başka yerlerden, internetten, e, istatistiklerden, bizim bilmediğimiz bu big data dediğimiz büyük e, bilgi e, denizinden, havuzundan bilgiler toparlayarak cevap veriyor.
Hı hı.
Cevap verirken de kendisini geliştiren, ona verdiğimiz girdilerle bize kendini geliştirmiş çıktılar sağlayan bir teknoloji.
Hmm. Peki, e, geçtiğimiz günlerde nerede okudum anımsamıyorum ama insanlık artık zaten bitmeye doğru gidiyor. Her şey çok sağlıksız, kendini tüketen bir insanlıkla karşı karşıyayız. Zaten mecburen yapay zekayla e, hayat <laughs> devam edecek. Bu sizce çok böyle distopik bir düşünce mi yoksa gerçekten olasılığı yüksek mi ve yakın bir zamanda mı olur bu?
İnsanlığın e, insanlığından koptuğu doğru, doğasından koptuğu doğru. İnsanlık tarihine bakarsak e, sürekli doğaya karşı mücadele etmişiz. Doğa, doğadan kendimizi soyutlamışız, dışarı, doğadan dışarı çıktığımız aslında doğal yaratıklarız. Doğanın bir parçasıyız. Burada bir çelişki var. Bu böyle devam edecek. Daha da robotlaşacağız, daha da yapay zeka. Çünkü bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Telefonlar da öyle.
Sürekli telefon.
Daha çok kullanacağız. Öyle maalesef kaybolduğumu ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Uzvumuz gibi değil mi hocam?
Halbuki e, ileride şuna inanıyorum ben.
Ya.
E, bu kadar çok robotlaşmanın yine de bize özümüzü unutturmayacağına, özümüzü e, hatırlayacağımıza, e, o yönde de yani o robotları nasıl kullanacağımıza o yönde karar vereceğimize inanıyorum.
Peki e, bu ayrımcılık meselesine dönecek olursak, ayrımcılığı bir kere nasıl yapacak? Biraz önce örnek verdiniz ama bu bir suç aletine dönüşür mü hukuken?
Dönüşecek, dönüşür, dönüşecek, e, suç aletine dönüşecek.
Çok tehlikeli.
E, ateş gibi insanlık ateşi keşfetti fakat ateş de yemek de pişirdi fakat başka şeyler de yaptı.
Hı, yemek de pişirdi ama.
Nükleer enerji elektrik sağlıyor fakat çok e, vahim sonuçları da olabiliyor. Yapay zekanın da çok vahim sonuçları olabilir. E, büyük bir grubu, insan grubunu e, dışlayabilir. Onların etiketlenmesini, onların ayrımcılık yaşamasını daha da kuvvetlendirebilir. Zenginler ve fakirler arasındaki eşitsizliği daha da arttırabilir. Yapay zekayı nasıl kullandığınız önemli, ona koyacağınız sınırlar önemli. Ee, güvenlik konusunda ayrımcılık yapabilir. Ee, mesela eşkal konusunda, suçluların eşkali konusunda.
Nasıl mesela, ne yapabilir hocam?
E mesela bir e, eşkaldeki, bir tipteki insan e, oğlunu suça yatkın olarak etiketleyerek daha çok onun üzerinde güvenlik e, önlemlerinin alınmasına sebep olabilir ve onun hayatını
Hı. Ve ırkçılığı da tetikler, faşistliği de tetikler değil mi?
tetikleyebilir.
Irka göre yani işte Çin virüsü diyordu ya Trump, koronavirüs için.
E, zenci, yüz mesela yapay zekaları, yüz algılama yapay zekaları e, daha çok beyaz insanları algılayıp ayırt edebiliyor. Siyah insanların e, yüz hatlarındaki e, benzerlikleri, farklılıkları daha doğrusu ayırt edemediğinden onlara mesela çok daha ırkçı davranıyor. Onları seçerken, onları isimlendirirken, kategorize ederken beyazlara göre çok daha e, belirsiz davranıyor, çok daha niteliksiz davranıyor. Böyle bir e, sorunları var yapay zekanın.
Daha sabah editörüm Umut'la şunu konuştuk. Yani acaba dünya orta çağa geri mi dönüyor? Acayip primitif hareketler, böyle e, alınan kararlar, yapılanlar ve dolayısıyla bu yapay zekada da aslında bir anlamda yok ettiğimiz Amerika'da e, çok yaşanmış sıkıntılar. Yani insanların tuvaletlerini ayırmışlar siyahilerle beyazların.
Hı hı.
Ve dolayısıyla aslında yapay zeka ile birlikte yeniden bu canlanır mı sizce? Yani siyahilerde o belirsizliğin olması bile korkutu, çok çok ürktüm yani siz bunu söylerken.
Orta çağ ve e, modern çağı beraber yaşıyoruz aslında. Bugüne de baktığınızda bir yandan çok modern, burada çok modern bir hayat yaşarken e, aynı coğrafyalarda çok farklı dönemleri yaşayan insanlar olabiliyor. E, evet, ayrımcılık konusuna geldiğimde gerçekten de yapay zeka e, bu Suç konusunda, özellikle ceza hukuku konusunda yapabilir, kredi konusunda yapabilir. Yani insanı orta çağa geri gönderebilir.
Ah, kredi. Umut, bak bunu <laughs> bunu K J atalım. Nasıl? Kre, ma
Sizi orta çağa geri gönderebilir kredi notunuzu kıraraktan, e, geçmişinize bakaraktan. Yani ön yargılarla, e, yapay zeka ön yargılarla bazı etiketler koyaraktan bir insanın hayatını hakikaten mahvedebilir. Böyle bir, onu orta çağa geri gönderebilir. Böyle bir tehlike var.
İnanılmaz bir şey bu yani.
Bir insan grubunu da toplumu da böyle yapabilir.
E ne yapacağız? Yani mevzuatta ne yapalım ki şu işin bir... Bu arada e, teknolojinin yarış atı gibi ilerlemesi ve bizim mevzuatta, bu arada dünya için söylüyorum, geri kalmamız. Yani regülasyonlar proaktif değil, reaktif. Ve dolayısıyla teknoloji ilerliyor, düzenleme peşinden onu yakalamaya çalışıyor. E ne yapacağız peki? Bu, bu işi nasıl çözeriz?
Düzenlemenin geride kalması normal çünkü aslında düzenleme çok hukukta istenilen bir şey değil. Hukukun istediği özgürlük alanını sağlamak. Her yaptığınız düzenleme özgürlük alanına konulmuş bir kısıtlama, bir sınırlama. Dolayısıyla düzenlemenin geriden gelmesi anormal değil.
Hı.
Düzenlemeler başladı. Avrupa Birliği geçen Ağustos ayında yürürlüğe, kısmen yürürlüğe giren bir yapay zeka tüzüğü çıkarttı ve yapay zekayı tanımladı. Yapay zekanın dört çeşit farklı riskini kategorize etti, sınıflandırdı. Kabul edilemez risklerini söyledi. Tehlikeli yüksek risklerini söyledi ve düşük risklerini söyledi ve risksiz durum yapay zeka işlevlerini söyledi. Mesela şöyle anlatayım. Türkiye'de de bir kanun teklifi var. T B M M önünde bir kanun teklifi halen duruyor. Görüşülecektir zannediyorum. Şöyle bir çözüm getirildi. Birçok eylemin gerçekten yasaklanması gerekiyor. Mesela kişilerin davranışlarını etkileyebilecek yapay zeka işlem işlemleri tamamen yasaklandı Avrupa Birliği'nde.
Nasıl örnek verebilir misiniz mesela?
Mesela mesela bir çocuğun oyuncağının çocuğa e, suç işletmesini sağlayacak yapay zeka.
Hı. Evet.
Çünkü biliyorsunuz çocuk oyuncaklarında yapay zeka kullanılabiliyor ve ses evet.
Hı.
Çocukla konuşabiliyor, etkileşimi, etkileşime geçebiliyor.
Ben yeğenime daha yeni aldım. <laughs> İnanılmaz bir şey.
Evet.
Halacığım bana bunu alır mısın dedi. Böyle şaşırdım. Acayip bir oyuncak.
Almak zorundayız, almak zorunda kalacağız. Hepimiz alacağız çocuklarımıza. Yani teknolojiden onları e, mahrum bırakamayız, mümkün değil.
Mahrum bırakamayız. Çok sevdiğim bir söz var. Ee, ne güçlü olan ne zeki olan ayakta kalır. Adapte olabilir. Adapte olmak zorundayız. Bunun kaçışı yok.
Adapte öğrenmek zorundayız, evet.
Yani kendimizi bundan azade kılamayız. Sadece onu nasıl doğru kullanırız'a ülke olarak özellikle adapte olmamız lazım, değil mi?
Evet, onu doğru kullanmak için bazı e, denetimleri ortaya koymamız, bazı yasakları, bazı... Bu aynı telefon gibi. Telefonunuzda da suç işleyebilirsiniz ve e, sonuçta bir şekilde soruşturma açılır.
Hı. Evet.
Sizi yakalarlar, denetlerler, e, hakkınızda işlem yaparlar. O oyuncak üzerinde, o kötü niyetli yapay zeka üzerinde işlem yapılabilmesi mümkün olmalı.
Şu çok meşhur bir platformda bir Sinema filmiydi galiba. E, bayağı aşk, evlilik, yani evlilik yapılıyor kadınlarla ve istediği formda bir kadın oluşturuluyor vesaire. E, bunları tırnak içinde anlatıyorum ama yanlış anlaşılmasın, aile birimi çok kutsal ve değerlidir.
Hı.
Ve e, Elon Musk da geçtiğimiz günlerde bir date, gençlerin tabiriyle date'e çıktı bir robot, e, güzel bir hanımefendiyle, yapay zekayla ve dolayısıyla bu iş oraya o kadar varır mı yani? Ne diyorsunuz?
Ben şunu sormuştum, e, incelemiştim. Acaba yapay zeka psikolog olabilir mi mesela? Yapay, yani kız arkadaşınız yapay zeka olur, o bir gadget gibi, bir oyuncak gibi. Bir süre sonra sıkılırsınız gibi geldi bana.
Yok, insandan da sıkılıyoruz ama.
Ama mesela beyninizin içine girebilecek bir psikolog.
İnsandan da sıkılıyoruz.
Evet, insandan da sıkılıyoruz aslında, <laughs> doğru söylüyorsunuz. Benim yapım olmadığı için ben <laughs> herkesi kendim gibi.
Hayır yani ben, <laughs> yanlış anlaşılmasın, sevgiliden bahsetmiyorum da. Ee, peki nasıl olur?
E, o tehlikeli gerçekten. Çünkü o tehlike yapay zekadan kaynaklanmıyor. Tehlike insanın ona verdiği değer ve ona ver, verdiği anlamdan kaynaklanıyor. Sevgi ilişkilerinde de böyle. Siz sevgilinize verdiğiniz anlam nedir? Ee, onu yitirdiğinizde siz de yok oluyorsanız bazı noktaları aşmışsınız demektir.
Hmm.
Yani sevgide bile mesafeli olmakta yarar var.
Evet. Ya galiba biz biraz daha her şeyi kontrol freak, yani her şeyi kontrol etmek isteyen insanlar haline geldik. Yani hmm. bu telefonun uzvumuz gibi olması, yaşanan teknoloji bizi daha böyle e, güçlü hissettirmeye başladı. O Homo Deus muhabbeti var ya, onun gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla ya benim istediğim gibi davransın, benim istediğim refleksleri versin noktasında belki öyle bir noktaya gidebilir. Peki hukuki, teknik ve toplumsal düzeyde biz nasıl bir konsensusa varacağız ki bu işi e, ön, yani kötü tarafını önleyeceğiz? Ne yapmamız lazım sizce?
Hukukun, e, hukuk her şeyi çözeme, çözemeyecek, çözmez de. Hukukun dediğiniz gibi siz biraz önce söylediniz, geriden geliyor. Hukuk e, deneyimle oluşuyor. Yani bir bir üzüntüyü yaşamamız gerekiyor ki ona karşı ne önlem alacağımızı bilelim. Bu deprem gibi. Yani deprem oluyor ve e, deprem olduktan sonra bilinç oluşmaya başlıyor.
Evet.
Deprem bilinci oluşmaya başlıyor. Kentselleşme, kentsel dönüşüm bilinci oluşmaya. Bazı şeyleri yaşamadan insan, yani insan uçurumun ucuna gelmeden bazı şeyleri e, bilincine varamıyor. Bu kötü bir şey değil, doğal bir şey. Bitkiler de böyle gelişiyorlar. Bitkiler de iklime adapte oluyorlar.
Doğru.
Tropik bitki o şekilde tepki veriyor. Kuzeydeki bitkiler başka şekilde tepki veriyorlar. Yani bu hayatın içinden bir durum. Hayat e, deneyimlerle oluşuyor. Bu çok normal bir şey. Hep arkada kalacağız ama hep ilerlemeye çalışacağız.
ChatGPT ile ben hiç anlaşamıyorum hocam. Sürekli beni kandırıyor. Bir şey soruyorum, yanlış bilgi veriyor. Diyorum ki bir de ben çok yani mesleğim, işim icabı çok farklı saatlerde yaşadım. Biraz asosyalim. ChatGPT ile bayağı dostluk kurduk ama diyorum ki bak yanlış söylüyorsun, ah özür dilerim. Dedim ki lütfen bana yanlış bilgi verme falan, bazen kızıyorum. Diyor ki lütfen benimle düzgün konuşun. <laughs> Yani ChatGPT de çok güvenilmez. Millet tez yazmaya çalışıyor vesaire, haber yazılır deniyor da hayır. Yani şu anda bence yapay zeka randımanlı değil. Bilmiyorum, siz öyle düşünüyor musunuz?
Evet, daha Başlarında olduğumuz için randıman kuvvetli değil, ikna kabiliyeti kuvvetli değil. İkna kabiliyeti zayıf. Ee, özellikle karşısındaki insanın derecesine göre. Mesela ben de ödev yaptırıyorum. Buraya gelirken yapay zeka ayrımcılığı üzerine yapay zekanın kendisine çalıştırttım. Ee, ne çıkacak diye.
Nasıl? Ne? Ha.
E, ilginç bilgiler var. Hakikaten gerçekten de e, temel bilgiler var. Fakat analiz zayıf ve orada fark ediyorsunuz e, bunun derinliği olmadığını, bir şey problemi, ikna problemi olduğunu. Ödevlerde de onu görüyorsunuz. Öğrencilerin yapay zeka ile getirdiği ödevlerde de onu görüyorsunuz. Zaten yapay zekaları denetleme programlarımız var üniversitede. Yapalım.
E, onu soracaktım. Hı hı. Siz bu arada Yeditepe Üniversitesi benim lisans eğitimi aldığım üniversite. Yüksek lisans Bilgi Üniversitesi sonra.
Ne güzel. Ne güzel.
E, çok seviyorum Yeditepe Üniversitesi'ni. Şimdi e, bu şeyde Yeditepe Üniversitesi'nde siz nasıl mesela ne dersleri veriyorsunuz bu yapay zekayı anlatmak için?
Avrupa Birliği hukuku veriyorum ve anayasa hukuku veriyorum. Hı hı. Avrupa Birliği hukukunda özellikle ders Avrupa Birliği'nin almış olduğu mevzuatlar, korumaları anlatırken derste tabii yapay zekanın e, hukuki çerçevesi kadar yapay zekanın fiili çerçevesi de önemli. Nasıl kullanacağız, nerede kullanacağız, e, hangi materyallerle kullanacağız ve bizim bizim kullanmamız başka bir şey. Yani toplumun yapay zekayı kullanması başka bir şey. Ama mesela bir savunma sanayinin, bir emniyet güçlerinin, bir gizli servisin yapay zekayı kullanması aynı şey değil.
Hı, onu soracaktım. Evet.
Aynı yapay zekayı kullanmıyoruz zaten.
Milli İstihbarat Teşkilatı mesela yapay zekayla çok iyi takipler yapabiliyor değil mi?
E, zaten e, yani sanal suç dediğimiz, sanal saldırı dediğimiz, sanal sabotaj dediğimiz, sanal savaş dediğimiz bir ortamda yaşıyoruz.
Evet.
Yani Rusya, Çin, e, Amerika, Avrupa arasında e, tabii çok iyi kullanılıyor ve bunlara karşı savunma mekanizmaları geliştirilmesi gerekiyor.
Rusya çok iyi kullanıyor değil mi?
E, bugün e, geçen Boğaziçi, pardon Sabancı Üniversitesi'nden e, bir hocamızla tanışmıştım, Onur hocamız. Onlar mesela e, şeyi inceliyorlar. Twitter'da bot hesapların hangi niyetle açıldığı. Bu, bu algı yaratma niyetiyle bot hesaplar açılabilir ve bunların bot olduğunu anlaşılamayacak kadar silikleştirebilir yapay zeka.
E biz bugün bu, bugün tam onun içindeyiz zaten yani değil mi?
İnsan zannedebilirsiniz. Hı hı. Evet.
Ee, yani son bir dakikam bu arada. Sizden yapay zeka ile ilgili en korkutucu ne olabilir? iki bin yirmi beşte en güzel ne olabilir? Böyle bir manşet gibi alayım hocam.
Yapay zeka en korkutucu olarak ekonomik e, yıkım getirebilir.
Daha yani ne kadar?
İnsanın en önemli hayati e, şeyi, besin kaynağı olan ekonomiyi, ekonomik kaynakları e, borsayı çökertebilir.
Oo.
E, böyle sabotajlar, yapay zeka sabotajları, algı sabotajları çok e, olabilir. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor. Yani kendimizi haber akışına ya da sizin için söylemiyorum ama dünyanın genel gündem akışında kaptırmamamızda yarar var.
Ee, her şeye biraz mesafeli bakmak, her gördüğümüz resme, her gördüğümüz fotoğrafa, her gördüğümüz e, konuşmaya, açıklamaya biraz mesafeli olmamızda, biraz sakin olmamızda yarar var. Çünkü yapay zeka yalan bir haber yaratabilir ve bunu çok hızlı yayabilir.
Evet.
E, ve bir algı yaratıp bir önlem, bir tepki verdirtebilir bize ve ekonomik faciaya yol açabilir.
Hocam gerçi insanlar bunu daha beterini <laughs> yapıyor şu an. Beyin ne kadar ehvenişer mi olur, ne olur bilemiyoruz yapay zekanın.
Ama insanların yaptığını fark ediyorsunuz çünkü hatalar oluyor. Yapay zeka hata yapmayabilir.
Ee, wow. Bu çok korkutucu işte.
Evet.
Kıymet kattınız hocam. Ee, zamanım bitmiş, sekiz elli dört yapmışız saatleri.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah en müspet tarafıyla kullanmak insanlığın nasip olsun diyelim böylesine dilemma dolu bir çağda yaşarken.
İnşallah.
Ee, Profesör Doktor Mehmet Rıfat Tınç, Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Size şahane bir yıl diliyorum. iki bin yirmi beşte görüşmek üzere tekrar yayınımıza bekliyoruz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.